Yeniden herkese merhabalar. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Barışın, sevginin ve umudun sembolü olan tüm çocuklarımıza güzel bir gelecek umuduyla bugünü kutluyorum ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını da saygıyla anarak yayına başlamak istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizler için birçok ilanı inceledim ve fiyat performans olarak başarılı görünenleri yayın içerisinde sizlere sunacağım. Müstakil evler dışında aynı zamanda arsa ilanları da yer alacak bugün yayın içerisinde. Hemen başlayalım. Manisa Kula Başıbüyük Mahallesi'nden dört yüz elli bin liralık bir ilan. Fotoğraflarını gezelim. İlanın detaylarına da az sonra bakacağız. Eski bir yapı gördüğünüz gibi bir bahçesi de var. Çok fazla fotoğrafa yer vermemişler. Bir alanına bakalım. iki yüz on yedi metrekarelik alan içindeymiş. yüz yirmi metrekarelik net bir oturma alanı. Tekrar fotoğrafların üzerinden mi geçelim hızlıca? Evet, detaylara bakmaya devam edelim. üç artı bir oda sayısı, yirmi bir ila yirmi beş arası bina yaşı denmiş. Kat sayısı iki. Kullanım durumu boş. Emlak ofisinden satışa çıkartılmış. Açıklama kısmına bakalım. Muhteşem köy evi, fırsatı kaçırmayın. Tadilatı yapılmış olup taşınmaya hazırdır denmiş. Elektrik ve suyu bağlıdır. Fiyat son olup pazarlıksızdır. Evimiz iki yüz on yedi metrekare bahçe içerisindedir. Otoparkı vardır. Dolmuş, market vesaire yürüme mesafesinde olup kaçırılmayacak fırsattır diye bilgiler eklenmiş. Emlak ofisinden verilen bir ilan dört yüz elli bin liraya Manisa Kula Başıbüyük Mahallesi'nden bahçeli bir müstakil ev. Hemen harita üzerinden de konumunu görelim. Neredeymiş? Başıbüyük'te, Kula'da. Evet, gördüğünüz gibi konumu bu şekilde Manisa ile Uşak arasında kalan bir lokasyonda. Emlak endeksine baktığımızda bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda yüzde yüz on sekiz oranında değerlenmiş. Eğer Manisa Kula'dan bu müstakil evle dört yüz elli bin liralık ilanla ilgilenirseniz ilanın linki videonun altında açıklama kısmında olacak. Şimdi Aydın Kuyucak'a gidiyoruz. Aydın Kuyucak Pamukören Mahallesi'nden beş yüz elli bin liralık bir ilanla devam ediyoruz. Oldukça geniş bir alanı da var. beş yüz on sekiz metrekarelik. Fotoğraflarını gezelim. Gördüğünüz gibi yeşil bir mevkide çevrede birçok zeytin ağacı mevcut.
Mütevazı, otantik bir köy evi gördüğünüz gibi. Ege'den, Aydın dolaylarından bir köy evi hayaliniz varsa değerlendirilebilir bir ilan olabilir. Fotoğraflar böyle. Detaylarına da bakmaya başlayalım. beş yüz on sekiz metrekarelik bir alan içinde demiştik. Oda sayısı iki artı birmiş. Bina yaşı yirmi altı ile otuz arasında. Mülk sahibi şu anda kullanıyormuş yapıyı. Sahibinden verilen bir ilan bu arada. Görüntülü aramayla gezilebilir denmiş. Takasa da uygunmuş bu arada. Açıklama kısmında beş yüz on sekiz metrekarelik arsa içinde kargir ev ve bahçesi denmiş. Evrakları tam satışa hazır durumda diye bilgiler eklenmiş. Bahçeli müstakil ev Aydın Kuyucak Pamukören Mahallesi'nden beş yüz elli bin liraya. Hemen harita üzerinden de konumunu görelim. Gördüğünüz gibi Nazilli'yi biraz geçince Kuyucak Pamukören haritada gördüğümüz gibi bu şekilde konumlanıyor. Emlak endeksine baktığımızda bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda yüzde doksan altı oranında değerlenmiş. Sahibinden verilen bir ilan bu arada. İlanla ilgilenenler linkini videonun altında bulabilirler. Şimdi İzmir Kiraz'a gidiyoruz. Kiraz Emenler Mahallesi'nden altı yüz otuz bin liralık bir ilan. Başlıkta da köy içi doğa manzaralı taş ev denmiş. Bunun da sekiz yüz elli metrekarelik oldukça geniş bir arsası var. Çevreden, doğadan fotoğraflar böyle. Evde bu gördüğünüz gibi eski bir yapı. Belki tadilatla, ufak dokunuşlarla güzel bir hale getirilebilir. Detaylarına da bakmaya başlayacağız. Şimdi içinden fotoğrafa yer vermemişler ilanda. doksan metrekarelik oturma alanı varmış. Oda sayısı iki artı bir. Bina yaşı otuz bir ve üzeri. Kullanım durumu boşmuş. Emlak ofisinden satışa çıkartılmış. Takasa uygun denmiş. Açıklamalarına bakalım. Toplam sekiz yüz elli metrekarelik alan içinde iki artı bir oturuma sahip doksan metrekare ev alanı, elektrik yol suyu hazır, bahçe içinde damı varmış, önü yol, market, cami, köy merkezine yürüme mesafesindedir. Temiz havası, sessiz sakin ortamı, eşsiz manzarası ve Ulaşım kolaylığıyla sizleri beklemektedir denmiş. Kiraz ilçe merkezine sekiz kilometreymiş. Bozdağ Kayak Merkezi'ne kırk kilometre, İzmir Adnan Menderes Havalimanı'na yüz on altı kilometre, Kuşadası'na yüz on üç kilometre, Aydın'a seksen altı kilometre mesafedeymiş. Hemen harita üzerinden de konumuna bakalım. Biraz daha uzaklaştıralım. Gördüğünüz gibi harita üzerinde konumu bu şekilde. Emlak endeksine baktığımızda bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda yüzde yüz yirmi dört oranında değerlenmiş. İzmir Kiraz Emenler Mahallesi'nden altı yüz otuz bin liralık sekiz yüz elli iki metrekarelik alan içinde doksan metrekarelik taş ev. Eğer bölgeye yakınsanız gidip görülebilir, belki değerlendirilebilir bir ilan olabilir. Çok fazla tadilat ihtiyacı yoksa, masraf artmayacaksa değerlendirilebilir dediğim gibi. İlanla ilgilenenler linkini videonun altında açıklama kısmında bulabilirler. Şimdi arsa ilanlarına geçiyoruz. Ülkemizde son zamanlarda konut satışları düşerken arsa satışlarında büyük bir yükselme söz konusu. Özellikle Türkiye İstatistik Kurumu geçen ayın yani Mart ayının istatistiklerini verdiğinde bu görülüyordu. Konut satışları düşerken arsalara yönelik bir rağbet söz konusu. Bu ilanda İzmir Bayındır Gaziler Mahallesi'nden elli altı bin liraya iki yüz elli metrekarelik bir zeytinlik, yola sıfır denmiş aynı zamanda. Bir fotoğraflarını görelim. Tapuda da gördüğünüz gibi iki yüz kırk sekiz nokta elli bir metrekare zeytinlik olarak görünüyor. İzmir Bayındır Gaziler Mahallesi'nde ada yüz sekiz, parsel yüz otuz üç, köye yedi yüz kırk beş metre mesafede denmiş. Evet, ilanın detaylarına bakmaya başlayalım. Açıklama kısmına bakalım. İzmir Bayındır Gaziler Köyü'nde müstakil tek tapulu iki yüz elli metrekare yatırımlık çok hesaplı zeytinlik yolu var. Araçla başına kadar geliniyor. İçerisinde on iki on üç kadar yetişmiş zeytin ağacı varmış. Hemen harita üzerinden de konumunu görelim. Bu arada emlak ofisinden satışa çıkartılmış elli altı bin liralık bir ilan, bir zeytinlik. Eğer İzmir dolaylarında, İzmir'in bir köyünde bir toprağınız olsun istiyorsanız değerlendirilebilir bir ilan olabilir. Telefon parasına bir yer. Harita üzerinden konumu da gördüğünüz gibi bu şekilde. elli altı bin liraya satışa çıkartılmış bir zeytinlik. İlanla ilgilenenler videonun altında linkini bulabilirler. Şimdi İzmir Bergama Durmuşlar Mahallesi'nden imarlı bir arsayla devam ediyoruz. yüz seksen iki metrekarelik bir alanı varmış. Hemen fotoğraflarına bakalım.
Hafif bir eğimli, çevrede de gördüğünüz gibi evler mevcut. Fotoğrafları bu şekilde. İster yatırımlık ister ev yapmak için değerlendirilebilecek bir arsa. Fiyatı da yüz otuz bin lira. Metrekaresi yüz seksen iki metrekare. Emlak ofisinden satışa çıkartılmış. Açıklama kısmına bakalım. Arsamız yerleşim alanı içinde ve imarlıdır. Etrafında yaşanmakta olan evler vardır. Sakin, sessiz bir köydür. Ev ya da konteynerinizi koyup kafa dinleyip huzur bulacağınız bir konumdadır denmiş. Harita üzerinden de konumunu görelim. Bergama Durmuşlar neredeymiş? Eğer sessiz sakin bir lokasyonda imarlı bir arsa düşünüyorsanız fiyatı da emsallerine göre uygun görünüyor. yüz otuz bin liraya konut imarlı bir arsa. Tabii ki siz gerçekten imar izni var mı yok mu satın alma aşamasından evvel bunu devlet nezdinde araştırırsınız. Ada ve parsel bilgilerini isteyerek mülk sahibinden. İzmir Bergama Durmuşlar Mahallesi'nden yüz otuz bin liralık bu arsayla ilgilenenler linkini videonun altında bulabilirler. Şimdi yine Bayındır'a gidiyoruz. İzmir Bayındır Buruncuk Mahallesi'nden bu kez imarlı bir arsayla devam ediyoruz. yüz kırk altı metrekarelik bir arsanın yüzde elli imar hakkı varmış. Hemen fotoğraflarına bakalım. Çevrede de birçok evin olduğu bir mevki gördüğünüz gibi. İzmir Bayındır dolaylarından, İzmir'in bir köyünden bir arsa düşünüyorsanız hem yatırımlık olarak hem de ev yapmak için değerlendirilebilecek bir ilan olabilir. Güzel de bir doğası var. Papatyaların açtığı bir arsa. Hemen bilgilerine bakalım. yüz kırk altı metrekarelik alanı var. Emlak ofisinden satışa çıkartılmış. yüzde elli imarlı demiştim. iki buçuk kat imarlı arsaymış. Tapuda niteliği bu arada avlulu kargir ev olarak geçmekteymiş. Tek tapudur denmiş. Kadastral yolu vardır. Yerleşim yerinin içinde elektrik su alınabilir. Yerleşim yerlerine yakın Ödemiş Bayındır ana asfalt yoluna iki kilometre mesafede denmiş. Harita üzerinde yeri temsili olarak gösterilmiş, net değilmiş. Aşağı yukarı bu şekildeymiş harita üzerinden konumu.
iki yüz yirmi beş bin liralık bir ilan. İmarlı iki buçuk kat imar hakkı varmış. yüz kırk altı metrekarenin yarısına ev yapabileceğiniz bir arsa. İzmir Bayındır Buruncuk Mahallesi'nden ilgilenenler ilanın linkini videonun altında açıklama kısmında bulabilirler. Evet, bugün de sizler için seçmiş olduğum ilanlar böyleydi. Sizler de videoların altına kendi yorumlarınızı, görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda ilanlardan anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Umarım bir gün hayalinizdeki yere kavuşursunuz diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.